Aslı. Kalk çocuk aldık.
Bir ilaç varmış galiba. Sütü kestiğini söylüyorlar, doğru mu bu?
Var öyle bir ilaç, doğrudur. Hormonları baskılıyor.
Annemi istemiyorsun. Bakıcıları da beğenmiyorsun. Bir an önce de işe başlamak istiyorsun. Nasıl olacak bu iş?
Siz hani birkaç ay önce iş arayan genç bir kızdan bahsetmiştiniz, komşunuz.
Neden sordunuz?
Geçen yıl kalp krizi geçirdi. Berlin'de bir hastanede yoğun bakımda kaldı bir hafta.
Bir kalbi varmış demek ki.
Kamera koyduğumuzu öğrenirse kız işi bırakır. Benden söylemesi.
Konuştuklarımı duymadın mı yani?
Vallahi billahi hiçbir şey duymadım ben.
Kadın kim?
Benim de bir kızım var.
Ben bir geçeyim. Bütün gün onu izliyor değilim herhalde. Seviyor musunuz birbirinizi?
Efendim?
Ya ben iyiyim.
İyi görmüyorum seni.
Ben gayet iyiyim. Sen niye bağırıyorsun? Ne bu gerginlik?
Bağırıyor muyum ben şu an ya?
Abla annemi neden dinlemiyorsun?
Aç şunu, aç şunu, aç şunu.
Bir otur bir konuş. Belki anlarsın.
Neyi konuşacağım Seval? Sen beni anlarsın. Evet anneciğim. Hı.